Burası Afrika ormanı. 100 gün önce burası
Adam aynısını yapmış lan kayalarına kadar la.
bir mezarlıktı. Ama zamanla gezegenimizin en dayanıklı, aynı zamanda da en acımasız ekosistemlerinden birine dönüştü. Ama
Oo, Afrika ekosistemi ha.
yaşamın olduğu her yerde her zaman ölüm de vardır. Yaşam 100 günde dengesini bulabilecek mi? Yoksa
Oo, fırtına mırtına çakıyor amına koyayım la.
hepsinin kaderinde ölüm mü var?
Sarar la.
Evet, birinci güne dönmemiz gerekecek.
Oğlum cama ne yaptınız amına?
Boş bir fanus, birkaç malzeme ve bir sürü kaktüs. Derin bir alt katman inşa ettikten sonra birkaç kaya yerleştirdim ve sonunda bitki ekmeye başladım. Ama buradaki ağaçlar sivri dikenlerle ve zehirli bitki öz sularıyla dolu.
Oo, sıkıntı.
Bunlar çıkmıyor. Enfeksiyon kaptıktan sonra fanusu tamamladım.
<laughs> Nasıl ya?
Bu, büyüyen bir ekosistemin temelini oluşturacak.
Adam bu video için enfeksiyon kapıyor lan. Bu adam efsane.
Olağanüstü bir süper güce sahip olan kara böceklerle başladım.
Bu ne lan? Ne çirkin bir şey bu ama.
Gündüzleri çöl sıcağından saklanmak için sığınak arayacaklardı.
Oo, ne yapıyorsun ama?
Ve hepsi hayatta kalamayacaktı.
Adam ölmüş.
Yeraltının güvenliğine
Ben de güneşleniyor zannettim ama.
sığınabilenler tekrar ortaya çıkmak için geceyi bekledi.
Tiplere o götü kaldırdı bu.
Olağanüstü bir an için bir araya gelmeye başladılar.
Bu götü kaldırdı.
Öldüğünü sandığım böcek dahi bu toplantıya katıldı.
Bu
Sanki dona kalmış gibilerdi.
ne yapıyoruz ama? Kara Fatma.
Süper güçlerini göstermek üzerelerdi.
Erkek Fatma.
Bulundukları yerde sabit kalıp arka kısımlarını havaya kaldırdılar. Aniden küçük su damlaları oluşmaya başladı. Rüzgarı suya dönüştürüyorlar ve arkalarından kafalarına düşen suyu nihayet içebiliyorlar.
Vay vay. Oğlum çok akıllı amına koyayım.
Şimdilik ölmekten kurtulmuş gibi görünüyorlar.
Ama bir şey eksik.
Dördüncü güne gelindiğinde artık böcekler fanustaki tek yaşam formu değildi. Yerin altında bir imparatorluk doğmuştu.
Oo, karınca dağıtmış. Bizden akıllar amına koyayım.
Bu kraliçe karınca ilk yavrularını yetiştiriyordu. Larvalarının besine ihtiyacı vardı. Ben de onlar için besin ekledim. Burada 50 adet halı böceği var ve onlar besin zincirinin en altında yer alıyor. Leşlerle ve hatta kemik iliğiyle beslenirler. Bu çakal kafatası onlara günlerce yetecektir.
Oo. Bunlar bütün ölüleri yiyecek ha.
35. güne gelindiğinde böcek nüfusu hızla artmaya başladı. Bunlar küçük kurtlar değil, böcek larvaları.
Buna
Yer altından çıkmaları için içeriye ölü bir balık koydum ve anında etrafını sarmaya başladılar.
tiplere bak. Bir günde mi yok ettiler lan?
Kısa bir süre sonra kemik yığınından başka bir şey kalmadı.
Helal olsun.
Nüfusları kontrolden çıkıyordu ve içeriye bir avcı eklemem gerekiyordu. Kum kertenkelesi ve tüm ailesiyle tanışın.
Ha siktir. Ya çok koydu lan. Harbi çok koydu.
Ama bu girer girmez bir kara böcekle karşı karşıya gelmişti bile.
Tipe bak amına koyayım ya. Böyle bir duruş var mı amına?
Bu böceği hayatında ilk kez görüyordu. Korktuğu için diğerlerini uyarmak amacıyla kuyruğunu sallamaya başladı.
Gelin.
Yan saniye sonra yoluna devam etmek için cesaretini topladı. Bu esnada erkek kardeşi olağanüstü bir şey üzerine çalışıyordu. Çakal kafatasını kazmaya başladı ve 5 günün sonunda iskeleti bir mabede dönüştürdü.
Oo, mekan yaptı ha oraya, çok havalı amına.
Ve
Böyle bir yerde kalıyorum, bir kertenkelesini. Çok iyi.
yerin altını yuvaları haline getirdiler.
Oo. Vay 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 vay.
Hatta bu deri değiştiriyordu. Bunu yalnızca burada, güvenli yuvasında yapabilir.
Mekan yaptılar kendilerine.
Fanusun diğer ucunda ise kraliçenin ilk işçileri ortaya çıkıyordu.
Ha, bir de bunlar eksik.
Besine ihtiyaçları vardı. Bu yüzden avın başlayacağı yüzeye adımlarını attılar.
Drop yedik. Bir dakika. Komple yiyoruz zaten de. Güzel tamam.
Bu böcek harika bir besindi ve takım halinde çalışmaları gerekiyordu. Onu yuvaya götürmek için acele etmelerinin iyi bir sebebi vardı. Hava kararmaya başlıyordu ve sıcaklık düşmüştü. Bir kum fırtınası yaratmak üzereydim.
Bir gidişe bak amına. Tipe bak lan. Oo, basıyor pervane baba.
Fırtına fanusu kırmızı bir kum tabakasıyla kaplamıştı ama vadide olağanüstü bir şeye ortaya çıkarmıştı. Uyuyan balık yumurtaları. Tek ihtiyaçları biraz suydu.
Oo, balık mı? Suyu bas amına.
45. güne geldiğimizde böceklerin nüfusu hala çok fazlaydı. Yeni bir avcı eklemem gerekiyordu.
O siktir. Bu iyi olmadı işte bak. Bu nasıl vuruyor?
Hoş geldiniz. Heh. Film izle şu an sardı bu. Film izleyesim yok.
Bu şimdiye kadarki
Ama ben film abi gece özledim. Yok edici o anasını gece ortadan bak şimdi.
en tehlikeli hayvandı ve herkes saklanmaya başladı.
Buyurun. Sorun.
Ama bu kertenkele biraz geç kaldı. Av olmak üzereydi.
Ah siktir. Dayı tipe baksana amına koyayım. <laughs> Az önce dayımdan borç istedim. İstediğin çok bir şey değil. Bakarız ben seni arayacağım dedi. Sence verir mi? İhtiyacım var. Acil yoksa istemezdim. İlk defa böyle bir şey yaptım. Bilmiyorum ki kanka. Garip bir soru sordun şu an. Çok garip bir soru.
Hayatta kalmasının tek yolu
Kaçmak.
koşarak yuvasına kaçmaktı. Ama ilk hamleyi kim yapacaktı?
O yapacak. Burada para. 3, 2, 1, koş. İşte bu. Adamım ya.
Sağ salim döndü. Önümüzdeki günlerde her şey sonsuza dek değişmek üzereydi. Ve neler olacağına inanamayacaksınız. Ben en sevdiğim tarayıcı olan Opera
Al işte abi. Opera bütün kanallara basmış reklamım. Bütün kanallara basmış. Dur bakayım şuradan şurayı.
değil mi? 60. güne geldiğimizde kuraklık zirveye ulaşmıştı.
2 ay olmuş. Oğlum bir yağmur yağdırlar.
Yaprakların çoğu sararmıştı. Hatta kaktüsler bile solmaya başlamıştı. Kuraklıktan etkilenmeyen tek bir hayvan vardı.
Allah.
Karınca kolonisi ve sayıları 3 katına çıkmıştı. Yerin altına tohum depolayarak kuraklığın geçmesini bekliyorlardı. Birazdan olacakları atlatmak için de orada kalmaları gerekiyordu. Fanusun üzerine bulutlar çökerken bir muson yaratmak üzereydim.
Oy. Ananı avradına. Yağmur, şimşek, fırtına yaptı adam amına koyayım. Her 1-2 dakikalık yapıyor hemen kesiyor. Bu ışık vuruyor arkadan. Flash çakıyor.
Fanusu su basmaya başladı.
He? Balık çıkacak şimdi.
Su seviyesi yükseldikçe yaşam formlarının yükseğe çıkması gerekiyordu.
Yeter, çok bastın oraya su ama.
Fırtına dinince hayvanlar bir şeyler içmek için nehre koştu.
Onun avradını.
Dikkatli olmalarını gerektiren bir sebep vardı.
Tipe bak. Ah siktir. Pezevenk geliyor.
Yalnız değillerdi.
Abi çok komik değil mi amına koyayım? Hem korkunç hem çok komik amına. Oo tipe bak.
Meğer yiyecek değil, içecek arıyormuş. Suyun altında ne olduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Uyuyan balık yumurtaları uyanıyor ve nihayet çatlamaya başlıyorlardı.
Yumurta şey. Oo çıktı.
Balıklar kum tanesinden büyük değildi ve yüzlerce bebek karidesle beraber yüzüyorlardı.
Tiplere bak.
69. güne gelindiğinde
Oo mafya babası gibi geziyor la.
yağmur çiftleşme mevsimini getirmişti ve yerin altında kertenkeleler ilk yumurtalarını bırakmışlardı. Ama bir hayvan hala kendine bir eş arıyordu ve onun geceyi beklemesi gerekiyordu. Bu ses onun çiftleşme çağrısı.
Oo.
Ama kimse cevap vermiyordu ve o yapayalnızdı. Ta ki şimdiye dek. Dikkatle
Yapma bunu. Bir yetmiyor, iki tane mafya babası mı?
birbirlerine yaklaştılar.
Hayda olay büyük.
Dişi ondan hoşlanırsa çiftleşecekler. Hoşlanmazsa da onu yiyecek. Belki her ikisi de.
Vay vay roleplay çekiyor. TR kızları gibi. <laughs>
Artık kaderleri karanlıkta.
70 gün onu sik. <laughs> Amına koyayım beklemiyordum.
Erkek geceden sağ çıkamadı. Ama fedakarlığı boşuna değildi. Dişi yumurtlamaya başlamak için yumuşak bir zemin buldu.
Oo. Amına koyayım nasıl yumurtluyor?
Genlerini yeni karıncalar etrafını sarmaya başlamıştı. Ve yerin altında bir imparatorluk kuruyorlardı.
Şerefsizlere bu. Bunlar var ya sinsi sinsi hepsini yiyecek gibi.
Nüfusları kesinlikle kontrolden çıkmıştı ve bir karınca avcısı eklemem gerekiyordu. Küçük olabilir ama kafalarındaki plan çok büyük.
Bu iki tane, üç tane. 5 tane koymuş amına.
Her biri zeminde bir çukur açarak başlıyor.
Oo, ipnelere bak.
Tuzaklarla dolu bir bölge inşa ediyorlar.
Bak bak bak. Al işte.
Tek bir yanlış hareketinde karıncanın işi biter.
Gitti.
Kaçmaya çalışıyor ama karınca aslanı kumla saldırıyor.
Oo şerefsiz. Oo manyak mı? Kumum atıyor.
Koştu koştu, helal olsun, kaçtı Allah.
Nihayet güvende.
Değil mi? İçince ananı sik.
Belki de değil. Artık kaçacak yeri kalmadı. Bu böcek hiçbir şey olmamış gibi üzerlerinden geçiyor. Bu esnada nehir yaşamla dolup taşıyordu. Düzinelerce peri karidesi yetişkinliğe erişiyordu. Bu yıllık balığına yem oldu.
Al işte.
Yakında çiftleşmeye hazır olacak.
Bu boyu kocaman olmuş da baya.
90.
Aa, bunlar ne yapıyor?
günde bir annenin hayatı sona ermişti.
Aa sik. Aa, ölsün ölsün. Git geber ama. Aa siktir. Bunları unuttuk amına koyayım. Bir taneden kurtulduk. 6, 7, 8 tane var amına.
Yumurtaları yerin altında güvendeydi ve yaşam döngüsü tamamlanmıştı. Ama artık böcekleri kontrol altında tutacak hayvan kalmamıştı. Son bir avcıyı eklemem gerekiyordu. Deve örümceği ile tanışın. Bir yengecin ağzına,
Yeter amına koyayım. Bir şey koyma yeter. Üstüne toprak atın amına.
bir örümceğin vücuduna ve kayınvalidemin cazibesine sahip.
Çıkmasın amına koyayım.
Onu ekleme zamanı geldi.
Oğlum manyak bir şey lan bu.
Ve anında avlanmaya başladı.
Amına koyayım, şerefsize bak. Etrafa saldırıyor. Rush attı amına. Ah siktir. Gitti o. Birinden kurtuluyoruz, diğeri geliyor.
99. güne geldiğimizde yaşam kusursuz bir
Tiplere bakın, hala bölüm takılıyor bunlar ya.
ahenk içindeydi. Ama çöl bu hayvan nüfusunu kaldıramıyordu.
Çok küçük.
Hepsini çıkarmaya ve simülasyonu bitirmeye karar verdim.
Niye böyle bir şey yaptın? Oldu mu şimdi böyle? Ben burayı izleyemeyeceğim. Bu anasını sikti ortalığı.